Arkadaşlar selam. Videoyu birazcık geç başlattım. Lancelot oynuyorum. Videoyu başlatmadan önce ne olduğunu da anlatayım. Hanzo geldi abi. Redimizi bir güzel yuttu. Sonra gözümüzün önünden fırla basıp kaçtı. O yüzden ben de onların blue'sunu basacağım. Hanzo'dan intikamımı nasıl olsa alırım ileride. Toplanıyorlar ama yine de çalarım bence. Şöyle bir tur çıkacağım. Birazcık hasar yesin. Şöyle vurayım abi. Tamam, çok iyi, çok iyi. Güzel. Şuradan orman itemini önereceğim. Arkadaşlar öncelikle belirteyim. Lancelot'a elim soğuk. Normalde elimi ısındırdıktan sonra çekecektim. Ama çok ısrar ettiniz, yorumlarda sürekli görüyorum. Zaten sözüm vardı. O yüzden bir tane video çekmek istedim sizleri kırmamak için. Elimden geleni yapacağım. Yani şu an çok iyi oynayamayabilirim. Ama daha sonra profesyonel şekilde oynayacağım bir video gelir, böyle full agresif, aşırı kaymalı bir şekilde. Şimdilik neler yaparım bilmiyorum abi. <laughs> Bunu alalım. Helcurt'un red'i çıkıyor. Bizim red'imizi çaldılar. Onu da çalayım. Karşının hem Blue'sun hem de red'ini çalmış olurum. Lancelot'un skill'leri çok fazla vuruyor. Skill çarp kombosu oyunda en çok vuran hero'lardan bir tanesi. O yüzden orman basmaktan çekinmeyin abi. Çok rahat bir şekilde ormanları, kaplumbağayı, lord'u çalabilirsiniz. Şu an çarpım yok ama buraya atlarsa onu fokuslarım, red'i bırakıp öldürürüm. Bence atlamamalı. Tamam, güzel abi. Hemen şunu da alalım. Üzerimde çift buff var. Turtle'a girebilirim. Önce şöyle bir de ittirelim. Aynen, Turtle'a gireceğim abi. Zaten çift buff'ım duruyor. Hemen alırım bunu çok seri bir şekilde. Bakın stack'imi devam ettireceğim. Gördünüz mü? Stack'imin kaybolmasına izin vermedim Akdeniz'e kayarak. Ulti çarp yapacağım abi, bu kadar. Çok ani bir hasar çıkartıyor ulti çarp arkadaşlar. Late game'de de aynı şekilde. Lord Kaplumbağa fightlarında böyle riskli anlarda ulti çarp yaparak Kaplumbağayı veya Lord'u alıp çıkabilirsiniz. yüzde doksan sizde kalır. Lancelot'tan daha fazla vurabilen bir hero yok diyebilirim yani. yüzde doksan sizde kalır derken bu yine redimi çaldı. Kovalayalım onu. E nereye gitti? Ejderha da sağ taraftaydı. Acaba bizim alt koridordaki çalıda mı base atıyor, anlamadım. Tamam. Oraya gideceğimi düşündü. Oraya atladı. Helcurt'un ultisi bitsin, gireceğim oraya. O öldü abi, o öldü. Hop, güzel. Bunu da kestim. Bir saniye. Çok iyi. Bunlara da girebilirim kayarak. Kendi taraflarına doğru kaçarsa ileriye doğru keserim. Ama geri kuleye doğru dönerse dodge'lamak için geri zorlamam. Dene abi, yok. İkinci dediğimi yaptı.
Yine de keseceğim onu. Yine de keseceğim. Geliyorum geliyorum. Hop. Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Öne geçince tutulmuyor. Cidden çok fazla hasar vuruyor. Ve çok ani vuruyor. Tamam. O patlasın, onu da keseceğim. Hop. Güzel. Minyonlardan kayıp Hanzo'ya şekilli şukullu bir hareket yapabilirim derken Farsa minyonları kesti abi. O zaman bir red'i bir daha çalalım. Yalnız bu sefer red'e toplanacaklar gibi duruyor. Karşı takımın görüşü yok. Aynen abi. Tamam. Onu dodge'lamasaydım ölmüştüm arkadaşlar. Red'i boş verdim orada. Red'siz idare ederiz. Ölmemiz yanlış olurdu Red için. Helcurt'a kule altı yapabiliriz. Koridoru ittirip. Hatta kuleye vuracağım. O bana saldırdığında Atlas burada abi. Keseriz. Büyük ihtimalle ilerideki çalıda. İki kule arasındaki. Ulti açıp bana atlar büyük ihtimal. Aa. Tamam, taşı yokmuş. Taşı olsa ölmüştüm. Önce Atlas tutsun. Güzel, çok iyi. Ben ileriki çalıda bekliyordum. Ulti açıp üzerime atlar diye. Adam dibimdeymiş, yılanlamış. Az daha tıslıyorlardı bize de. Neyse ki taşı yokmuş abi, tıslayamadı. Buna çarpma atacağım. Onu hiç çaldırmak istemiyorum. Eyvah. Terse kayacağım. <laughs> İleriye kayacağımı düşündü. Fiske attı. Hemen şurayı ittirelim. Ultimi kullandım çünkü mid kule önemli. Mid kulenin hasar yemesini istemiyorum. Blue'umu basamazlar abi, öyle bir şey yok. Arkadaşlar item olarak yedi deniz, umutsuzluk ve bitmeyen savaş. Bu üç itemi karışık bir şekilde, sırası önemli değil, çıkabilirsiniz. üç item kilit iteminiz, sırası önemli değil. Her türlü vuruyor abi. Her türlü tek atıyor. Onu keserim bu arada. Hadi, menzilim yetmedi. Tamam, bunu keselim. Güzel, şöyle çıkalım. İlk önce yedi deniz benim tavsiyem. Çünkü ucuz bir item ve hasarınızı çok fazla arttırıyor. Direkt tek atarak başlıyorsunuz. Benim tavsiyem ilk item yedi deniz. Geldim bu arada oraya. Gel buraya sen. Gel gel gel. Yine fırla bastı. Aynen bu tiple kaçtı arkadaşlar. Videoyu açamadığım sırada aynen bu şekilde redimi çaldı. Fırlayı basıp uçtu gitti. <laughs> Hemen burayı ittirelim. Arkadaşlar oyunun en seri hero'larından birisi ve şu an metanın zirvelerinden abi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bana soruyorsunuz ne oynayayım abi, ne alayım. Arkadaşlar Lancelot oynayın, alın. Düşük liglerde de yüksek liglerde de her türlü güçlü abi. Kesinlikle oynayın. Hop, selamun aleyküm. Güzel. Aslında red'i de çalarım.
Buraya atlayabilir yalnız bu sefer. Kaç. Red'i umursamadım orada. Öldün, güzel. Aslında kaçmasam da kesemeyebilirdi. Yine de riske atmadım. Nerede o? Onu kesmek istiyorum. Gel buraya. Hop. Hop. Eyvah. Yine de keseceğim. Güzel. Tamam, skill'i tutturamadık. Öleceğiz. Cezamızı çekeceğiz ama Hanzo'yu kestik. Orada skill'imi dodge'ladı. Geriye yöneldi birden. Ama sorun değil abi. İntikamımızı aldık. Onu bir daha kesmeye uğraşacağım bu arada. Ona kafayı taktım. Hyper carry olarak çok güçlü. Solo lane'de de kullanılıyor. Solo lane'de de güçlü oluyor. Tek sıkıntısı manası bitiyor. Onun için de ilk item bitmeyen savaş alıp idare edebilirsiniz. Gerçekten solo lane'de güzel oluyor. Ama Hyper carry abi cidden aşırı meta şu an Lancelot. İnanılmaz güçlü arkadaşlar. Hemen gidelim. Bu arada Asil Matador'um yok. Deneme kartı. <laughs> Diğer kostümleri var ama Asil Matador yok abi. Yine red'im gitmiş bu arada arkadaşlar. <laughs> Bir tane kendi redimizi alamadık abi. Şaka gibi. Hep karşıya aldık. Şunu alalım hemen. Kaşınıyor arkadaşlar. O Hanzo'yu bir daha kaşıyacağım ben.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Farmlamaya devam. Aslında ultimi tutturursam onu keserim. Bir saniye kaymam gelsin. Ultimi tutturursam ölür abi. Ah be. Eli skill'de bekliyormuş herhalde. Çünkü çok aniden bastı. Oraya gireceğim ama. Helcurt'u bir görmem lazım. Tamam. Onun ultisi falan duruyor. Evet. Geliyorum derken bizimkiler kesti. Yetişemedim bile. Helcurt'u bekledim orada. Beklemesem bana saldırır abi. Orada yine çalmak istiyorum. Red'e bakıyor olabilir. Aynen. Yaklaşırsa anında gireceğim. Yaklaşmıyor. Çal bunu. Arkadaşlar, Lancelot ve Gossen bu konuda birbirine benziyor. Helcurt varken karşıda Helcurt'u düşünmeden araya girerseniz, skill'lerini harcarsanız daha sonra Helcurt geliyor abi, size bir güzel tek atıyor. Gossen'de de Lancelot'ta da aynı şekilde Helcurt'a dikkat etmeniz lazım. Helcurt'u düşünerek oynarsanız hiç sıkıntı değil. İttirmeye devam abi. Şu anlık yapabileceğim bir şey yok.
惨殺を味わってくれ。
Bunu da alalım. Onu kaymak için kullanacağım. O yüzden almadım.
オデット。
Bir saniye. Her kurtun ultisi bitsin. Cecilion'a gideceğim. Hop. Selamun aleyküm kardeşim. Sen bir öl. Hop. ikide iki. Çok iyi. Çok iyi. Güzel abi. Hasarları çıkarttık. Bu şekilde arkadaşlar her kurtun ultisinin bitmesini bekliyorum. Kaos ortamının bitmesini bir bekliyorum. Sonra araya girip tek tek topluyorum. Yapmanız gereken de bu zaten. Bu sefer redimi alacağım herhalde. <laughs> Aynen abi. Sonunda redimizi alıyoruz arkadaşlar. <laughs> İlk kez red alıyorum bizim red'i. Şaka gibi abi.
僕は戦う。
Yani aslında gidip Hanzo'yu bekleyip çok basitçe düşürebilirim. Çok takmadım açıkçası. Turtle aldık. Karşı red'i çaldık. Umursamadık. Çok da sorun olmadı.
剣が血を求めている。
Şuradan kayacağım. Hanzo'yu kesebilirim. Görüş alanıma girmesi yeter. Aa burada. Gel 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 gel. Hop. Çarp atacağım. Güzel. Böyle kafana vururum abicim. İntikamımı aldım. Güzel. Hop. Arkadaşlar elimi iyice ısındıracağım. Merak etmeyin. on numara bir Lancelot videosu daha gelecek. Bu hiçbir şey, öyle söyleyeyim. Tam istediğiniz gibi bir video gelecek yakında. Hemen değil. Onu söyleyeyim.
僕の剣術で震えるがいい。
Fanny soranlar için Fanny'e de elimi ısındırıyorum. Yavaş yavaş klasikte almaya çalışıyorum. Hem ekip kasıyorum hem video çekiyorum arkadaşlar. Yine de elimden geleni yapıyorum. Evet, güzel ulti. <laughs> Şu an satış yapabilirim. Araya girip şekil şukul denerken ölebilirim ama gerek yok. Lord'u alalım abi.
心に虎を飼いながらバラを植えている。
Yaklaşırlar mı acaba? Gelmiyorlar.
剣が折れない限り
Bu kadar bakın. Aynı bahsettiğim gibi ulti çarp arkadaşlar. Ulti çarp inanılmaz hasar vuruyor. Kolay kolay çaldırmazsınız. Geliyorum. Da oralara giremem. Dur bakayım, şuna bir tane vuralım. Ultim olsa keserdim. Ultim yok. Altı da ittirebilirim. üç koridordan birden. Hatta redimi alacağım abi. Redime gideyim. Lord'la birlikte yetişirim zaten. Red'i almak istiyorum hızlıca. Hemen alalım.
惨殺を味わってくれ。
Arkadaşlar çok eğlenceli bir hero zaten. Her şeyden kayıyor. Şuna bakın. Kaymayı sevenler için, benim gibiler için. Mükemmel. Burada birinin olacağını sanmıyorum ama yine de denedim abi. Şimdi durun bakalım. Tamam, bana atlamıyormuş. Yine bekliyorum. Bir tur çıkacağım yalnız. Arada kaldım. Bir tur çıkacağım.
握手は最後に。
Cecilion'a gidebilirim. Yok. Ultimi ona atsam keserdim ama ben de ölürdüm. Ben ölmek istemedim açıkçası. O yüzden ultimi geriye attım.
僕の剣術で震える。
Canımı doldurmam lazım. Biraz kaşınıyorum şu an ama. Kaşınabilir miyim? Kaşınmayacağım abi. Blue'umuzu alalım. Sonra kaşınırız. Canımızı fullleyemedik yine. Büyülü kılıç alabilirim aslında. Şu an doğru olan büyülü kılıç almak Cecilion için. Güzel, öldü. Ölmeyeyim yalnız. Çık buradan. Tamam. Kanat da olur ama büyülü kılıç alırdım normalde. Ama can itemini aldığım için kanat alacağım. Son item tank itemi alın abi. Hiç gerek yok. üç item zaten hasarınızı katlıyor. Bir de orman itemi var. Hiç gerek yok. Zaten tek atıyoruz, yok ediyoruz. Kanadımız da bitti abi. Şekil şukul yapmak istiyorum. Dur bakalım. Yok, uzaklaşıyorlar hemen. Bir canımı dolduracağım. Yarı can gezmeye gerek yok. Ölüp base'den gelmeye üşeniyorum açıkçası. Khufra da beni arıyor abi. Hanzo'ya gidebilirim. Derken Valir minyonu ittirdi. Şaka gibi. <laughs> Tam ben kayacakken Valir minyonu ittirdi. O Hanzo'yu keserdim yoksa. Geliyorum. Üstü ittirmem lazım da gidemiyorum. Savaş başlıyor. Dur bakalım. Şuraya bir saniye abi. Ölmesin arkadaşım. Eyvah. Eyvah. Bana giriyor zannettim. Aynen bana giriyormuş zaten. Hop. Güzel. <laughs> Başkasına döndü zaten sandım. Adam zaten bana giriyormuş. Dur bakalım. Hadi. Güzel abi. Çok iyi. Hanzo'yu kesmek istiyorum arkadaşlar. Neyse bunu keselim. Gel buraya. Hadi yok. Q'muzu tutturamadık. Ölmez. Tamam, sorun değil. Oyunu bitirebiliriz aslında.
Kayarak bir şeyler denemek istiyorum. Ultim de var. Şöyle hop, selamun aleyküm. Güzel abi. Yani çok seri arkadaşlar. Bunu oyunda başka yapabilen bir hero yok biliyorsunuz. O yüzden çok eğlenceli. Oyunu da bitirelim. Güzel. Yani elimin soğuk olmasına göre yine de bir şeyler yaptım abi. Dediğim gibi çok güzel bir Lancelot videosu gelecek. Elimi ısıtacağım. Böyle on numara izlerken çıldıracağınız bir video gelir abi, merak etmeyin. Güzel. on nokta iki M V P değiliz ama yine de güzel oynadık. Yapmamız gerekenleri yaptığımızı düşünüyorum. Hasarımız da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sizleri kırmamak için bir tane Lancelot videosu çekmek istedim. Umarım sevinirsiniz. Umarım izlerken eğlenirsiniz arkadaşlar. Bilgi de vermeye çalıştım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok çok öpüldünüz. Hoşça kalın.